Selam herkes. Ben Efe, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün görmüş olduğunuz üzere Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve e, ben Brawl Stars videosunu ilk defa çekiyorum. Şu an e, benim önceden de oynadığım bir oyundu ve görmüş olduğunuz üzere bayağı bir karakterim var. Yani hepsi yok ama e, yarısı kadar karakterim var. Bunları falan alamadım. Şöyle en güçlü karakterim arkadaşlar Rico, yani rütbesi en yüksek olan Rico yirmi iki rütbede ve e, bir tane aksesuarı var arkadaşlar. Sonra Colt, Colt var, sonra yirmi rütbe ve Bo var arkadaşlar. Bo'nun da bir tane aksesuarı var. Hatta Bo'nun iki tane aksesuarı var ama hangisini kullanacağım bilmiyorum. E, yani şu anki kullandığıma devam ederim. Şimdi arkadaşlar e, Brawl Stars'ı bilmeyenler için anlatayım. Gerçekten güzel bir oyun ve bu arada e, şey gelmiş arkadaşlar. Kar konsepti. Şöyle arkadaşlar e, bu arada altı bin dokuz yüz elli dokuz kupadayım. Mega kutuyu almama gerçekten az kaldı. Şöyle bunların hepsini aldım ben zaten. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve kanala, e, kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Mega, mega kutuyu açmama çok az kaldı. Bu videoda inşallah onu açarız. Çok uzatmadan hemen bir görevlerimize de bakalım ve oyuna geçelim. Hmm, Penny ile dokuz düşman yok et diyor. Bir Pony, Penny alayım arkadaşlar. Bu arada e, ben de şöyle Penny'nin arkadaşlar e, tavşan Penny var. Normal Penny bildiğiniz üzere böyle. Bendeki tavşan Penny. Bunu e, şeyden almıştım. Dükkandan almıştım. Arkadaşlar savaş topu oynamayacağım. Şöyle e, bir el şey girmek istiyorum. E, elmas kapmaca girmek istiyorum. Elmas kapmaca ile bir başlayalım. Sonra bir iki haritada daha oynarız arkadaşlar. Takımımız aslında iyi gibi. sekiz bit var. Şöyle hemen vuralım arkadaşlar. Şöyle bize sekiz bitin özel gücü bildiğiniz üzere güç veriyor bize. Öldürebilsem iyi olurdu. Şöyle biraz güç toplamam lazım. Öldük arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunda tekrar doğuyoruz. on elmasa ulaşmamız lazım. Adamlar güzel başladı gerçekten. Şöyle ben bir tane şuraya bomba atacağım. Ultim hala duruyor arkadaşlar orada. Ama öldü galiba.
Ben şöyle şunu hemen vurayım. sekiz bit güzel oldu. Aldı hepsini. Şu an iyi gidiyoruz. Ben de onlara destek için geleyim. sekiz bit. Kaç oğlum, kaç oğlum. Ben alacağım onları. Hemen şöyle arkadaşlar ben bir kaçayım. Öldüm. sekiz bit onları toplar. Arkadaşlar Barley gerçekten şu an çok güzel oynuyor. Karşı takımdaki Barley. Şöyle ultimi koyayım şuraya. Şu, şu elmasları alacağım. Şu elmasları alabilirsem çok güzel olur. Şuraya ultimi attım. Bir tane elmas almışım arkadaşlar. Diğerini galiba diğer arkadaş aldı. Güzel gidiyorlar. Şöyle ben şuradaki elmasları toplayacağım. Onların gelmesine izin vermeden. Şöyle. Ama güzel. Şu an geri sayım başladı arkadaşlar. Yeneceğiz. Hadi sekiz bit kaçsın. Şöyle ölme, ölmezsek iyi. O süper süper. on yedi olduk. Ben şöyle kendimi biraz tehlikeye atacağım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir kill aldık. Yani bir beş altı kill aldık gibi gördüm. Yıldızlı oyuncu olamadım ama sıkıntı yok. Diğer oyunlarda oluruz arkadaşlar. dört düşman yok etmişim arkadaşlar. Böyle ben tekrar oynamayacağım. Diğer haritaları da size göstermek için başka haritalarda oynayacağım. Bildiğiniz üzere iki, iki kişilik hesaplaşma var. Tek kişilik hesaplaşmalar var. Savaş topu var. Biz savaş topunda da oynayalım arkadaşlar. Savaş topu da gerçekten sevdiğim bir harita. Takımımız iyi gibi. Rico falan var. Ama onlardaki El Primo onları güçlü tutar. Yani böyle hemen şundan kaçarsak arkadaşlar öldürdük. Topu hemen ben alayım. Arkadaşlar topu aldım, şu an gidiyorum. Bildiğiniz üzere şöyle ona topu atacağım. Ona topu atacağım. Onu öldüreceğim. Öldürdük. Şöyle hemen ona topu atacağım. Ah, Frank'ın arkadaşlar bildiğiniz üzere özel gücü bizi böyle bize vurduğunda bizi donduruyor. Yani hareket edemiyoruz. Öl gelmemesi lazım, onun gelmemesi lazım. Böyle bir tane şuraya şey koyayım. Şu an arkadaşlar Allah önümüzü de açtılar. Kalenin önünü açtılar arkadaşlar. Sıkıntıdayız.
Şöyle hemen onlar ölürse ben de topu ileri götüreyim. Topu ileri götüreyim şöyle. Öldüm. Top nerede? Top şu an göremiyorum. Top bizim takımda. Bizim arkadaş almış. Geriye attı şu an. Geriye niye attı ki? Bizim tarafa doğru getiriyor bunu. Ne yapıyor bu gerizekalı arkadaş? Bizim takıma doğru atıyor. Bizim kaleye doğru atıyor manyak. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Bizim kaleye doğru atmaya çalışıyordu topu. Gerçekten oynamayı bilmeyen bir arkadaş galiba. Bizi yeniltirecek. Ultimi atsam iyi olurdu. Bir gol yedik arkadaşlar. Bu arada bildiğiniz üzere iki gol atınca yenilmiş sayılıyoruz. Ya da zaman dolarsa. Şöyle hemen ikinci ultiyi de atayım. Adamı oradan çıkartmayacağız arkadaşlar. Golümüzü atacağız. Yolunu kesmeye gidiyorum ben. Hadi bir gol daha. Bir gol atabiliriz abi. Atabiliriz. Öldüm ya. Ölmesem iyiydi. Carl orada devam ediyor. Bu arada arkadaşlar yanlış söyledim adı. Ee, Carl değil o. Şeyde adını unuttum şu an, pardon. on beş saniyemiz kaldı. Bir gol atmazsak uzatmalara gidemeyeceğiz. Şöyle ben hemen ultimi şuraya bıraktım. Hadi arkadaş hadi. Hadi oğlum hadi ya, at bir tane gol. Ben şöyle hemen şuraya geçeyim. Arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar dört kupa kaybettim. Yani bu arada yedi düşman yok etmişiz. Ay yok, beş düşman yok etmişiz. Arkadaşlar toplamda yedi düşman yok etmişiz. Pardon, kafam karıştı orada. Böyle Brawl Pass'ımız da geldi. Biliyorsunuz yeni sezon açıldı Brawl Stars'ta. Şöyle dükkana da bir bakalım. Ücretsiz eşya falan var diyor. Onları alayım. Şöyle ücretsiz büyük kutu var. Onu hemen açayım arkadaşlar. Pek de güzel şey çıkmadı. Şöyle Bo'nun kartı var ücretsiz, hemen onu alayım. Burada aslında şunu almak istiyorum arkadaşlar. Noel Baba Mike'ı. Bilmiyorum, belki başka bir e, diğer bölümlerde falan alabilirim gitmezse. Ya arkadaşlar ya ben direkt alayım Noel Baba Mike'ı alayım ben ya. Güzel karakter. Şöyle bayağı vereceğiz ama indirime düşmüş. yetmiş dokuzdan otuz dokuza düşmüş. Hmm, şu an kararsız kaldım. Alsam mı almasam mı? Arkadaşlar alayım.
Gelmedi, gel artık. Noel Baba Mike'ı aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şöyle hemen karakterimizi alalım. Güzel gibi atıcı bu da bildiğiniz üzere. Şu an ilk defa deneyeceğim. Hiç böyle oyun öncesi falan da denemedim. Şöyle ne açsam ki? Ee, hmm, elmas kapmaca. Yok, elmas kapmaca oynadık arkadaşlar. Şöyle bir soygun girelim isterseniz. Bir soygun girelim. Nasıl? Sonra bir tane daha harita gireriz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere soygunda kasanızı korumaya çalışıyorsunuz. Koruyamazsanız sıkıntı olur. Kırılırsa yenilmiş sayılıyorsunuz. Bu arada şu yeni arkadaş yeni geldi. Şöyle hemen bizim kasaya gidiyor. Öldürdük. Arkadaşlar şöyle atayım. Şöyle hemen patla artık, ölmedi. Bayağı ölmedi. Ee, hemen arkadaşlar şu Rico'yu öldüreceğim. Bana vurmasın. Güzel güzel. Şöyle hemen ultimi attım ona. Ultimi attım. Ultimi attım, ölmedi. Kaçmam lazım, o güzel vuruyor çünkü. Vurmasa. Arkadaşlar bu arada internet biraz kastı. Pardon. Gelmesini engellemek için atıyorum. Beni öldürecekler ya. Ölüyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz ya. Çok kötü oldu şu an. Hemen yenil yenildik arkadaşlar ya. Bizim yüz altı canı kaldı. Hemen koruyacağım arkadaşlar. Biraz daha koruyacağım. Ultimi gördüğüm adama atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yenildik. Kötü oldu neyse arkadaşlar. Bu arada dört düşman öldürdük de. Ee, hemen ara vermeden bir tur daha girelim arkadaşlar. Şöyle ben hesaplaşmaya gireceğim. Tekli mi girsem çift mi girsem, tekli gireyim arkadaşlar.
Ee, karakterimiz aslında iyi. Yani normal Dynamike gibi, sadece kostüm değişik zaten. Yani çok gücünde bir değişiklik falan olmuyor da. Ee, kostüm değişiyor sadece ama bence güzel bir şey, yani güzel aldık, iyi aldık. Hem ucuza aldık hem de zaten almak istediğim bir karakterdi. Arkamızdan geliyor, şunu öldürmemiz gerek. Şöyle hemen önümüze doğru öldük. Onu da öldürdük, öldüm. Hem öldürdüm hem öldüm. Arkadaşlar bu el çok kısa oldu. Bir tur daha gireyim. Vallahi hiç anlamadığım bir şekilde öldüm. Hemen ben şöyle şuradaki kutularımı patlatmaya gideyim. Şurada insan var mı? Onları da yoklamak için şuralara atacağım. Arkadaşlar şurada iki insan var. Öldürdük onu da, şunu da öldürelim. Şuradan gelecek, şuradan gelecek. Kaçmasına izin vermeden öldürdük arkadaşlar. Süper. Hemen onun yükünü de alayım. Alamadım, pardon. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada, bu arada arkadaşlar karakteri gerçekten beğendim. Güzel bir karaktermiş. Şöyle ben hemen şuraları da atıyorum. Hemen o içeceği almam lazım. İçeceği almam lazım. Ölmeden, ölmeden içeceği de almam lazım. Gelin lan, hadi gelin lan. Şöyle diğer güç içeceklerini de toplarsam süper olur. Şöyle o kaçamadan öldüreyim onu ben. Kardeş kaçamadan öldün sen. Hadi bunu da öldürdük. Arkadaşlar süper gidiyoruz. Şu an üç kişi falan biz öldürdük sadece. Süper süper. Güçleri, şunları, güç içeceklerini toplayalım. Güzel. Bize yakışan bir bize yakışan bir galibiyet alacağız şimdi. Şöyle şunları toplayalım arkadaşlar. Nerede saklanıyor acaba arkadaş? Şuralara bir yoklayalım ama arkadaş buradaymış arkadaşlar. Hemen özel gücümüz bitmeden öldürsek süper olur. Allah bana geliyor. Allah kahretsin. Özel gücümüz gitti. Neyse, özel gücümüz olmadan da alırız onu. Şöyle ultimi tamamen isabet ettirmek istiyorum. Boşa kullanmak istemiyorum da. Gerçekten şöyle süper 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 Öl, öldür. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar çok güzel. Birinci olduk. on bir numarasın on kupa. Hadi.
Bu arada arkadaşlar beş tane karakteri biz öldürmüşüz. Yani zaten oyunda on karakter var. Benim öldürebileceğim dokuz kişi var. Benden hariç dokuz kişi oynuyor. Ve ben arkadaşlar beşini sadece kendim öldürmüşüm. Süper. otuz binde zarar vermişiz. Mükemmel mükemmel. Şöyle bir tur daha girelim arkadaşlar. Hemen hız kesmeden bir tur daha girdim arkadaşlar. Ben şöyle yükleri toplayarak gideyim. Allah. Bunun adı neydi ya, unuttum. Hız kesmeden bir tur daha gireriz. Bir galibiyet daha alırız diye düşünmüştüm arkadaşlar. Hiç düşündüğüm gibi olmadı açıkçası. Gerçekten direkt direkt girdiğimiz gibi öldük. Neyse arkadaşlar. Bu videoda da e, zaten ilk videom bu. Şey, e, Brawl Stars ilk videom. E, bu karakteri aldık. Onun haricinde birkaç el e, girdik. Biraz da tanıttım. Şeyi tanıttım. Oyunu tanıttım. Yani çok renkli ve karakterlerin de renkli olduğu bir oyun açıkçası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.